Evet arkadaşlar, burası Yeğenli sahil sitesi. Hepinize günaydın. Hayırlı sabahlar. Evet. Böyle sahil kasabası çok güzel. Ama size bir şey söyleyeyim. Yani incirler. Bu komşumuzun Ahmet Bey'in incirleri aşılı. Çok güzel. Gördünüz mü? Burada ayva ağacı var. Bunun arkasında papaz eriği. Şurada zeytin arkadaşlar. Maşallah. Ama daha bu büyüyecek tabii. Daha o erken taş gibi. Evet, gördüğünüz gibi. <clears throat> Arkadaşlar gör, görüyorsunuz. Yalnız sizden ricam. Bak. Birisi de ne güzel karavan almış. En güzeli şu karavan. Eşinizi seviyorsanız karı koca olarak tabii sakın yazlık mazlık almayın. Ah, elma dolu. Bak elmalar yerde. Neden? Koparan yok, yiyen yok. Ah, fındık üzerinde fındıklar duruyor hiç. Bak elmalar yerde. İncirler burada. Gördüğünüz gibi ne güzel. Ah, kocaman bir ev. Şunu yaparken bu da rahmetli oldu. Ne gelen var ne giden arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Kocaman bir arsa. Ne gelen var ne giden. Ha, yaptın mı şöyle bir küçük ev yapacaksın. Karı koca birbirlerini seviyorsa böyle bir ev olacak. Bu da benim abimin arkadaşı. Tekten, Türkiye Elektrik Kurumu'ndan. Evet. İsim vermeyelim, şey olmaz. Bu da hurma. Burada da iki kardeş oturuyorlar. Ağaçlarda incirler olmuş. Tabii toplayan yok. Maalesef. Gördüğünüz gibi ağaçlar erik dolu, toplayan yok. O yüzden ev yaparsanız yapacağınız ev bir zahmet küçük ve tek katlı olsun. Çok katlı oldu mu hiç kimse gelmiyor. Bak. Bakın alın buyurun. Beş katlı bir ev. Görünmüyordur şeyden. Önü bu ağaçlar ufacıktı. Bakan eden olmayınca, bu diyen olmadığı zaman bakın dev gibi oldu ağaçlar. Evet. Şurada da oturan yok.
Bu da iğde ağacı. Burası iğde ağacı. Gördüğünüz gibi bu iğdeleri de kimse yemiyor. Maya! Bu da benim yeğenim var ama köpeği içeride. He. Size çekebilirdim. Baksana. Bu arsayı da ne güzel yapmışlar. Demek ki burayı da yapacaklar inşaat. Yapın. Yapın bakalım. İnşaat olsun. Çöpü kapıya atmışlar. Alırlar mı ya? Kim alacak? <laughs> O kuş burunları. Bak. Kim toplayıp da yapacak bunları? Oo. Teyzem olsaydı Gerze'deki ne güzel toplardı yapardı vallahi. Allah razı olsun ya. Ceviz ağacı budur. Vişne ağacı kapının önünde. Buraya da bu arkadaşlar da Sivaslı. Hızlı bir giriş yaptılar. Ama şu anda kimse yok. <laughs> Ya bayanlar, ben bir şey söyleyeyim mi? Abi bak yanlış anlamayın işte, beni iyi dinleyin. Burada şimdi mesela şey yapıyorsunuz ya, e, söyleme sahiptir. Yazlığı alıyorsun. Yazlığı aldığın zaman ben sana, biz var ya üç dört sene çadırda yaşadık burada. O kadar mutluyduk ki. Ondan sonra binayı yapınca anam hücum, Allah Allah. Millet dört beş araba gelmeye başladı. dört beş araba gelince ne olacak? Ben size işte açıklıyorum ki sakın böyle şey yapmayın yani. Anladınız mı? Tek katlı olacak. Tek kat, tek kat, tek kat. Başka bir şey, şey yapmam ben. Selamünaleyküm. Çiçeklerin güzelliğine de bakın. Şu da siyah üzüm. Bu çok güzel. Bu Giresun'un meşhur kokulu siyah üzümünün yaprakları. Üzümleri altında. Bitmeyen bir üzüm oluyor onun maşallah. Böyle ekerseniz bakın yapraklarından tanıyın. Bak hem bitişik hem çok güzel. Bak üzümler korukları çıkmış. Bu bitmeyen bir üzüm. Benim bahçede vardı. Birisi gelmiş kesmiş İstanbul'da. Kesince ne olacak? Bugün pazar, niye bomboş bak. Temmuz ayında burası full. Bu cadde doluyor.
Bu da bu arkadaşlar rahmetli oldu. Ee, bunda narları vardı. Nar toplardı verirdi. Üzüm verirdi. Üzüm de bak şurada yalnız kaldı hanıma da. Yolda bu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ee, işte size yazlık yerleri göstereyim. Burası Y M bir sahil sitesi. Dediğimi unutmayın. Arsa alın ama çadır kurun ve tek katlı prefabrik bir ev. Ha, eşin de geldiği zaman ne güzel. Hiç gelen de zaten şey olduğu zaman size yardım eder. Ama üç dört katlı olduğu zaman misafir geldi mi birisi yukarıda banyo yapacak, birisi aşağıda banyo yapacak. Oh maşallah. Vallahi benim eşim çok yoruldu, kusura bakmayın. Söylüyorum. Beni izleyen duyan varsa da vallahi kusura bakmasın. Ne oldu? Hiç. Yorgunluk, yorgunluk, yorgunluk. Kadıncağızı yormaktan başka bir şey yapmadık. Vallahi. Tatil beldeleri öyle. Tatil yeri, ev, evin oldu mu öyle. Ah, bu da gelmiyor. Ya zaten burada gelen alan burayı bir sene iki sene geliyor. Diyorum ki bak yeni yapan inşaatlara kardeş. Güzel kardeşim bak tek katlı yap. Eşini seviyor musun? Seviyorum diyor. O zaman tek kat yap. Hayır olur mu? Dört kat, beş kat. O kadıncağız bir daha sana gelir mi ya? Ha, tamam durumun varsa, zenginsen, hizmetçi tutabiliyorsan tamam. O zaman on katlı yap. Tutarsın evinde de iki hizmetçi al. Burada da kimse yok. Şurada ne güzel kapıda bir Ford antik araba vardı, o da gitmiş. Ya çaldılar ya şu, baksana eve bak. Harabe oldu. Çok iyi bir arkadaş. Taflan ağacı bu da. Giresun'un taflanı. Meşhur taflan. Bu ceviz ağacı tabii. Şu da dut ağacı. Bunun da altında çukur varmış. Kayınvalidemden annem bir gün buraya geliyorlar. Kayınvalidem fark etmiyor. Haşırt diye çukura bir düşme durumunda kurtardı paçayı. Yoksa vallahi ayağı bacağı giderdi zavallının. Ya. Bak, birisi de birayı içmiş. Şişeyi öyle teknenin oraya atmış.
Şunlar da abla kardeş. Bunlar da yoklar, yaşlandılar. Ya geliyorlar ya gelmiyorlar. Hiç kimse artık gelmiyor. Maalesef. Gelen giden yok. Biraz da hızlı da yürüyorum. Aha yerde aslan var işte. Ah pis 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 pis. Pis, ay güzelim benim, sarışın. Aşkım. Senin sırtını yerim. Bizim orası evvelki seneler bundan üç dört senedir gelemiyoruz yani. Karadeniz'e gittiğimiz için yirmi iki tane kedi, kediye bakıyorduk. yirmi iki tane. Hepsi evin içinde. İşte bu YouTube kanalını da kediler için açtım. Kediler, köpekler için açtım ama hani sıfır. Dün torunum diyor ki, dede diyor ne oldu diyor ya, hala diyor sekizden. Yok dedim oğlum, kimse abone olmuyor ki dedim ya. Bir tane bak elma. Bu da minik elma. Bu da bu elmalar şeker hastalarına iyi. Gördünüz mü? Şeker hastalarına çok iyi. Minicik elmalar. Değişik bir cins. Çok güzel. Ya. Günaydın. Minicik elmalar. Onu kim yiyecek? Koparıp yiyen de yok. Öyle kalıyor. Size şeftali. Şeftali ağacı. Komşular çok iyi. Gördün mü? Şeftali. Biraz parlıyor ama güzel. Şöyle. Bakın. Budur şeftali ağacı. Benim bahçemde de var. Bu aşılı yalnız. Benimki çekirdekten çıktı. Eşim ekti çekirdeği. Oraya eli uğurluymuş çıktı. Bazı insanın eli uğurlu. Ya. Bak burası sahile yaklaştıkça doluyor. Neden doluyor? Burası aha bir karavan daha bak. Oh ne güzel. Ha işte bak ev bu. Ha, al bir tane karavan. Bir tane de minibüs. Bunun içine burada yatarsın. Bunun içinde de yiyeceğini içeceğini koy kardeşim. Ne güzel. Fıstık gibi. Ufak bir buzdolabı koy minibüse. Tıkır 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 tıkır. Ne güzel bak bu adam bunları da buraya aldı. Burayı yedi yüz seksen bin liraya aldılar. Şimdiki parayla yedi milyon yani. Ama şu anda bak burayı doldurdu böyle ne güzel kimse gelmesin diye. Görüyor musun çam ağacının güzelliğini, denizimize geldik. Evet.
Denize geldik. Evet. Evet. Denizde bayanlar var. O yüzden çekmeyelim, günah. Ayıp, ben sevmiyorum öyle şeyi. Bazısı denize denizi çekiyor, şeyi çekiyor, prim olsun diye ama ben yapma. Ah, buralar bomboştu arkadaşlar. kırk sene önce ben kırk sene önce aldım burayı. Şurada da Doktor Reşat oturuyordu. Tabii buraya da şimdi gelen giden yok, bomboş ama gelirleri iyi olduğu için çok zenginler. Torunları, çocukları baktırıyorlar. Ya. Gördünüz mü? Burası da işte bizim sahilimiz, ormanlık. Şuraya tav oldu abim. Ah, birisi buraya yazmış, Defne abi ekmiş. Ama ek, ektiğin zaman da sulayacaksın kardeşim. Al. Hepsi ekmiş bak, herkes ekmiş, görüyor musun? Deniz bilmem ne. Ey yavrum. <laughs> Peki sulamazsan olur, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Şu, şu ne güzel kurtarmış biraz ama yok. Evet, ileride de çay bahçemiz var. Karşı tarafta Tekirdağ, Kumbağ tarafları. Gördüğünüz gibi. Size bir de sahilde çekeyim de. Buralar gölge. Evet. Gördüğünüz gibi incir ağacı da var. Size bir de sahilde çekmiş olayım. Bunu artık evde yükleyeceğim. Kusura bakmayın. <clears throat> Şu iskeleyi de bir Alman yapmıştı. Şu iskeleyi. Allah razı olsun. Ondan sonra bakan olmadı. Ama sitede aidat toplamaya devam tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Burası da yol. Burada çok denize yol çok var. Evet. Burası bizim sahilimiz işte. Bu kadar çekeceğim yeter herhalde size. Hı. Hı. Gördünüz mü? Bak buralar bizim soyunma kabinlerimizdi. Ama şimdi artık maalesef soyunma kabini değil, oturak oldu. Bunlar oturuyor. Gördünüz mü sahilimizi? Sahilimiz de bu. Çekeyim şöyle hızlı bir şekilde. Döneyim şöyle, gördünüz.
Gördün mü arkadaşlar sahili? Şöyle tam böyle çekerken kapatayım. Herkese, hepinizi seviyorum. Allah herkese huzur ve sağlık versin. Sakın yazlık yaparsanız büyük değil arkadaşlar. Prefabrik, prefabrik. Hadi görüşürüz. Hepinizi seviyorum.